Demet Özdemir'in büyük başarısı, Venedik Film Festivali'nde Uluslararası En İyi Oyuncu ödülüne layık görüldü. Venedik Film Festivali kapsamında bu yıl yirmi birincisi düzenlenen Kineo Ödül Töreni'nde Demet Özdemir Uluslararası En İyi Oyuncu ödülüne layık görüldü. Ödülünü almak için bu sabah Venedik'e uçan Özdemir, havaalanında görüntülendi. Venedik Film Festivali kapsamında bu yıl iki Eylül'de yirmi birincisi düzenlenecek olan Kineo Ödül Töreni'nde Demet Özdemir, tırnak işareti Uluslararası En İyi Oyuncu ödülünü layık görüldü. TÖRENE davet edildi. Adım Farah dizisindeki performansıyla alkış toplayan Demet Özdemir'in başarısı sınırları aştı. Güzel oyuncu, İtalyan Kültür Bakanlığı ve İtalyan Film Eleştirmenleri Birliği tarafından iki bin iki yılında kurulan ve Venedik Film Festivali kapsamında düzenlenen Kineo Ödül Töreni'nden davet aldı. Tek ödül olma özelliği taşıyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Demet Özdemir, Uluslararası En İyi Kadın Oyuncu ödülünü almak için bu sabah Venedik'e uçtu. Kineo Ödül Töreni, izleyiciler ve jüri tarafından belirlenen tek ödül olma özelliği taşıyor.